İşgal modu depo. Hadi bakayım. Gelin bakayım. Ay. Gel lan gel, buradan gel.
Aa önümdeymiş ya.
Ha.
Hadi abi sonraya kaldı hadi. Oh siktir lan. Abi nasıl kafa attıysan oyunum da ondan. Normal olarak tabii oyun. Ya Aras abi kapat şunu ya.
Hemen kapatayım.
Ayıp ama abi yeter.
Kaskı var, her boku var malın.
<laughs> Neyse son 50 saniye. Basın. Oo Aras abi bak. Allah.
Oğlum Aras neredesin lan, böyle milleti vuruyorsun?
Açıkta abi açıkta ya.
Ortadayım.
Aa Fanas mıydı? Famas mıydı? Orta gidiyor son 15 saniye. Tutun şu ortayı.
Ya.
Ya.
Aha. Ya. Eline sağlık abi.
Nasıl gider abi? Şaka mı?
<laughs>
Yo gayet gayet de ciddiyiz abi. Aras abi ama 23 kilo almış.
Oğlum Aras'la bir ben denk gelmedim lan.
Ortada full adam var, vuruyorum.
Valla ben motor oldum.
Böyle devam edin. Anlaşıldı.
Aras abi beni motor etti.
Evet şimdi denk geldik.
Çık abi, karşılaşırız.
<laughs>
Aras abi ortada abi. Artık yok.
Ya Edward.
Ya orayı da pusmazsın be oğlum be. Aras abi yeter.
Oğlum öyle bitecek, oyun bitecek. Ne yet?
Sen çok kill aldın abi. Dur dur dur, ben şeye gidiyorum. B'ye gidiyor. B'ye. Ay.
Ya Laz Başkan şimdi senin benim var.
Anca öbürsünden vuruyor be.
Bombadan hareket edemedim ya.
Buraya gasp ettim abi bu saat.
Yok artık. C'de biri var lan Alican.
Basıyorum abi. Vere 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 vere.
Bizim şeye gelmiş adam.
Allah!
Bizim A'ya gelmiş.
B'de iki kişi, B'de iki kişi. B'de iki kişi var. B'de ikisinin de canı yok.
Adam C95 SL'li oynuyor. Şaka mı bu ya?
<laughs> Nereden bulmuş lan onu?
Bir tanesinde FAMAS var. Bir tanesinde FAMAS Silver var.
Ne bileyim abi ya.
Abi arkamdan vuruyor beni ama nereye saklanmış onu çözemedim.
Hayır biz C'yi niye almıyoruz? Ha D zaten bizdeymiş.
Ya of ya.
Yeah.
Baksana ya.
Sizdeki şu Cloud da güzel oynuyor abi. Aa, orta kapıdan çıkamıyor.
Büyük kurt. Tam kafadan. İkili combo. Savaş kurdu. Süper kurt. Tam kafadan. Kan kurdu. Tam kafadan. Canavar kan. Büyük kurt. Sinsi atak. İkili combo. Savaş kurdu.
Mustafa abi silahla sıkmıyor ki.
Kapışma zamanı. Sinsi atak. Combo. Süper kurt. Rakiplere ölüm.
Öldüğüm zaman bombam da sağ olsun bana destek çıkıyor arkadan.
Kan kurdu. Kral öldü.
Aynen.
Adamın tek dostu bombası. Ay maşallah, ne yaptım ben burada?
Sinsi atak. Büyük kurt.
Ya şu sizde bir tane şey var.
Büyük kurt.
20 lokas mı ne lak adam. Öldürdüm, yarım saat sonra beni vurmuş.
Olur öyle abi.
Abi tek derdim bu. Bizim takımda adam 2-18 gidiyor anasını satayım. Aha 19 oldu.
Savaş kurdu. Tam kafadan. Süper kurt. Tam kafadan.
Lan iki canım var.
İkili combo. Kan kurdu.
Geldim abi daha.
İki canım vardı iki.
Abi gidiyor gidiyor gidiyor, toplanın.
Bu sefer vermeyeceğim.
Büyük kurt.
Gitmesin ne olur ya. Ne olur abi ne olur. Vermeyin salak herifler.
Tam kafadan.
Hadi. Hadi.
Süper kurt.
Aldık.
Abi şaka mı bu ya? Şaka mı bu ya? Şaka mı bu ya?
<laughs> Abi son saniye ya, son saniye.
<laughs>
Bu şey almaktan bölge almakta karakter daha fazla hızlı alan bir karakter falan var. Adam 2 saniye içinde aldı.
Ben aldım abi.
Kankam o karakterin hızlı alan var. Bir de iki kişi eğer karargahtaysa zaten çok hızlı alıyor.
Bizde o yüzden 5 kişi var.
Yani bir karargahın başında ne kadar kişi varsa o karargah çok çabuk alınıyor.
Almayak dedik, sonel dedik, alak dedik, onunla da gittik.
<laughs>
Tam kafadan. Büyük kurt.
Hayrına biri şu D'yi alsın.
Ben aldım.
Ben biraz kapatmış gibi oldum ama.
Tam kafadan.
Aras abi sana uzatsa geliyorum.
Savaş kurdu.
Ya Aras'ın yerini söyleyeyim mi sana?
Vere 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 vere.
D'de.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Tuttu bombaya.
Tam kafadan. Savaş kurdu.
Ya
Abi aşağıdan yazdığıma gelsene. Aa C'de gidiyor.
Lan bu ne yapıyor? Git lan buradan.
<laughs>
Abi D'de 2 var.
Oğlum o iki değil, o beni takip ediyor geri.
Büyük kurt. Kral öldü.
Playboz Arda beni takip ediyor.
İkili combo.
<laughs>
Savaş kurdu.
Sapık abi sana aşık olmuş. Geldi geldi Mustafa abi geldi.
Tam kafadan.
Ya oğlum şu Playboy Arda ne yapıyor öyle deli gibi elinde baltayla koşturuyor.
Kurdu. Büyük kurt.
Beni takip ediyor.
Tam kafadan. Savaş kurdu.
Nereye abi, nereye?
Sen neredesin oğlum? Ben seni göremedim ya lan.
Panel arkasındaydın.
He.
Anca saklanıyorsun abi.
Ne yapayım oğlum, bizimkilerin bir bok yaptığım var, bari adam vur.
Bak şimdi.
Rakiplere ölüm.
Allah kahretmesin, ölmemem lazım. Alın lan şu şeyi, geri zekalı nereye gidiyor?
Hop. D'yi de aldım. D'yi aldım. D'yi aldım.
Oo gitti gitti, bu el gitti.
Rakiplere ölüm.
Bu el gitti.
Oh sonunda.
Abi tam üstüne atladım. Son anda çevirdi ya. Son anını sikim şaka. Son anda aldı abi ya. Son anda. Bir saniye ya. Bir saniye.
Adam 9'a 48 gidiyor, şaka gibi.
Salise attım.
9'a 48 gitmek nedir arkadaş, hiç mi utanmıyor?
Ha, harbiden lan. Ben çık oğlum odadan, çık yani.
Ne yapıyorsun abi?
Bıçak attım o.
Nay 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 nay.
D'de 3 kişi var.
Base'e gideyim de toplayayım arkadan dedim.
<laughs> Belki üst katı var abi.
Büyük
Dur 30 saniye falan yapın.
İkili combo. Savaş kurdu. Üçlü combo. Süper kurt. Tam kafadan. Tam kurdu. Beşli combo. Canavar kurt.
Has siktir ya. Abi adam redden zıpladı, bana bir koydu, evrimi aldı ya.
Ölüm kurdu. Uzman kurt.
Uzakta beynime basıyor ipne.
Bu Kalü'de ne yapıyor lan adam, 60'a 14 falan gidiyor, helal olsun ha.
Aynen.
Şamarmanya yaptı onu.
Solda solda Mustafa.
Ya Arda, Allah seni kahretmesin ya.
Rakiplere ölüm.
D'ye sağlam çökmüşler lan bu sefer.
Aynen. C'yi oynayalım abi.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Ya çık önümden geri zekalı son kart.
Tam kafadan.
Adam yanımıza gelmiş abi.
Sinsi atak. Büyük kurt.
Tam kafadan. Savaş kurdu.
Lan basın lan basın lan.
Sinsi atak. Süper kurt. Sinsi atak. İkili combo. Kan kurdu.
Ah be. Yukarıda yukarıda balkonda atladı.
Hayır, nasıl verdim ya? Hayır ya.
<laughs>
Allah kahretsin, aşağı düş.
Bizim A'da var, A'da.
Bas ortaya bas abi, C'ye bas.
Lan basın basın lan basın.
C'ye bas. B'ye gidiyor, B'ye gidiyor.
Rakiplere ölüm.
Alın şunu.
Kapışma zamanı.
Ya gerizekalılar ya.
Helal lan. Oh be.
Ya. Oğlum adamlar ne yapsın daha başka?
Adamları vurdum. Abi adamları vurdum. Adam hala adamı arıyor.
Bizim son dörtlüye bakar mısın? Adam bizim son beşliğe bakın. Adam 10'a 61 gidiyor.
8-20, 3-22, 3-29.
Allah kahretsin ya.
Abi çok güzel bir skorumuz var, yapma ya. İsteseniz o kadar alamaz.
<laughs> Kodumun körü.
Ya bu da Legend Royale almış. Kafasına balgam atacağım onu istiyor. An bu nerede ya? Bu balkondan sıkıyor herhalde abi. D bundan sonra bizim hakimiyetimiz. Uf. Ortada. Allah Allah.
Ya yok artık.
Görmedin değil mi abi beni?
Bombadan dolayı görmedim.
Aynen, bilerek attım onu oraya. Ya Edward. Adam beni 12 defa vurdu.
Tam kafadan. Büyük kurt. Büyük kurt.
Nay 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 nay. Oğlum 3-0'dan oyun çevirttik lan.
Büyük.
Abi ortaya bastım. Bas bas sen gelsin artık peşinden alacağız.
B'yi oynayın abi. As.
Alamazsın oğlum, arkanda ben varım zaten.
Aha B'yi aldık. Kolay.
Hey be.
Ne? Ya abi sen salak mısın?
Tam kafadan.
Ya.
Aras abi alamadım abi, geldi mi?
Büyük kurt.
La ben sol arkandaydım ya. Ben vuracaktım. Gittiler D'yi kaybetti. Geri zekalılar ya. Çocuğu.
Ya şuna bir kere de bir denk gelmesem olmuyor ya.
Ya Edward Player dosyanı şimdi senin geri zekalı çocuk ya.
C'yi aldık abi, C. Lan yanımdaymış ya Aras. Aras abi A tarafında.
Maşallah orada bir kanguru vardı.
Abi.
Vallahi billahi ne zıpladı o be.
<laughs>
Kesin Aras abi.
Allah, üçünüzü de alacaktım da alamadım.
<laughs>
B'yi oynayın abi.
Bir pusmuşum böyle bir şey.
Ya Aras abi ya. B gidiyor B.
Öl lan.
Gel buraya gel abi. Abi yakala. Ananı. Ya şu Masisa'ya var ya bir balgam atacağım.
D de gidiyor.
Abi A gidiyor, A gidiyor, A gidiyor.
E her yer gidecek utanmasalar yemin ederim.
Rakiplere ölüm.
Ya vay arkadaş.
Aras abi bekle, yerini öğrendim. Görmedi seni, pustuğunu anladım da yemedi.
Tam kafadan.
Ha Allah'ım çıldıracağım ya.
Hay şu Masisa'yı.
Bitmesin ne olur ne olur bitmesin.
İkili combo. Savaş kurdu. Rakiplere ölüm.
Hay şu Jorancı'yı hep sen sanıyorum ha.
Hadi beyler hadi.
Hayır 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 öldüm hayır. Vur şunu geri zekalı.
Orta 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 C C C C C.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Abi Allah kahretsin.
İkili combo. Savaş kurdu.
Son 35 saniye.
Aa. Orta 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 C C C.
DM her yer gitti anasını satayım.
Sinsi atak. Büyük kurt.
Oo, oh.
C istese alır şu an Massiva.
İyi gidiyor mal ortası ya.
İşte bu kadar. Bir de buraya VTK yapalım.
Tam kafadan. Sinsi atak. Savaş kurdu.
Mal adam vurmak yerine
B'den çıkmış. B'den çıkan
Tamam tamam, oyun bizim ya.
git. Malın oğlu ya, şaka gibi ya.
yani abi imkansız zaten.